Herkese merhabalar. Bugün size iki litre yağ ile evinizde kendi sabununuzu, katı sabununuzu nasıl yaparsınız bunun tarifini vereceğim. Malzemelerimiz iki litre yağ yapacağımız için bu karıştırıcı bize yeterli olacaktır. Ev tipi mikser. Bunun haricinde sabunumuzun olmazsa olmazı kostik. iki litre yağımız. Olmazsa olmazımız ev tipi, mutfak tipi hassas bir tartı. Bu çok önemli. Bir de sabun mayamızı yani kostiğimizi karıştırabileceğimiz bir kap. Bu kabın kalın olması gerekmektedir. Çünkü kostik suyla karıştığı zaman yaklaşık olarak doksan derece ısıya çıkmaktadır. Ee, bu kaplara mika kap mı diyorlar tam olarak bilmiyorum fakat sıcağa dayanıklı plastik kaptır. Şimdi malzemelerimizi şöyle bir kenara alalım. Çünkü bunlar şu anda bize lazım olan malzemeler değiller. Bize şu anda lazım olan, ilk etapta lazım olan kostik ve sudur. Şimdi az sonra ölçü olarak da bunların miktarlarını da belirteceğim. Görmüş olduğunuz gibi kostiklerimizi tartımıza aldık. iki litre yağ için kullanabileceğimiz kostik miktarı dört yüz elli gramdır. iki litre yağdan sabun yapmak istiyorsak eğer bunun için dört yüz elli gram kostiğe ihtiyacımız vardır. Öncelikle şöyle yapalım. Kostiklerimizi güzelce şuraya bir boşaltalım. Zaten bunların gramaj olarak ölçtüm. Şimdi ölçtüğüm kostikleri bir güzel bir kaba boşaltıyorum. Ben bu kostik boşaltma esnasında herhangi bir şekilde ağzımı kapatmadım ya da burnumu. Ama siz kokudan rahatsız olabilirsiniz belki. Ben alıştığım için artık buna ihtiyaç duymuyorum. Ağzınızı ya da burnunuzu bir güzelce kaparsınız. En azından e, kokudan hani burnunuz da rahatsız olmaz. Nefes burnunuza da kaçmaz bu koku. Kostiğimizi suyla buluşturacağız. Fakat bunun için önceden önlem almamız gerekir. Şimdi kostik suyla buluştuğu zaman direkt olarak doksan derecelik bir ısıya ulaşacağı için bu işte bu alttaki zemine sıcaklık geçmesin. Kullandığınız işte masa olur, böyle tezgah olur, zarar vermesin. Şimdi kostiğimizi burada karıştıracağız. iki litre yağ için dört yüz elli gram kostik ve bunun için bin yüz gram da normal herhangi bir marketten aldığımız temiz su. Şimdi tartıyoruz suyumuzun. Bakıyorum ben bin yüz gram. bin yüz gramlık suyumuzu bu şekilde boşaltıyoruz. Kostik dört yüz elli gram, su miktarı ise bin yüz gram. Evet. Şimdi buradan sonraki işlem için size şöyle bir şey önereceğim. Ben tahta kaşık kullanıyorum. Az önce ölçtüğüm kostiği buraya boşaltmıştım. Bunların hepsini bir kere de soğuk suyun, yani soğuk dediğim normal oda ısısındaki bir suyun içine boşaltıyorum.
E, bu kostik dediğimiz şey aslında bildiğiniz marketlerde satılan lavabo açıcı. Bildiğiniz lavabo açıcı. Yani bana sorarsanız yanmış külden elde edilen kostik mi yoksa hijyenik ortamda, hijyenik laboratuvarlarda üretilen kostik mi diye soracak olursanız ben hijyenik ortamlarda üretilen kostiği tercih ederim. Evinizde çocuk varsa, beslediğiniz hayvan varsa mümkün olduğunca onlardan uzak tutun bunu. Kostiğimiz soğudu. Benim için kostiğin oda sıcaklığında tam olarak soğuması yeterli oluyor. Yani kostiğim oda sıcaklığında, kullanacağım yağ oda sıcaklığında, ikisinin aynı sıcaklıkta olması benim için yeterli. Normalde sabun yapanlar bunu sıcaklık ölçme cihazları vardır. Onunla ölçerler. İşte bu otuz derece olmalı, yani kostik otuz derece olmalı, yağ otuz derece olmalı gibi kendilerince ölçümleri var. Fakat ben buna gerek görmüyorum. Benim için bu da oda sıcaklığında, bu da oda sıcaklığında olması yeterlidir. Hazırladığımız kostiğin içerisine iki litre yağımızı döküyoruz. Şimdi mikserimizle yağ ve kostiği karıştıracağız. Size daha yakından görmeniz için karışım haline geçen kostik ve yağ nasıl renk değiştirecek yakından çekiyorum. Sabun şu anda oldu. Artık karıştırmamıza gerek yok. Zaten motor da fazlasıyla ısındı. Bunun olduğunu nasıl anlıyoruz? Kıvam puding kıvamına geldi. Bu güzel. İkincisi, bu şekilde bakın yüzeyde gezdirdiğim zaman yüzeyde izler oluşuyorsa şu şekilde bu sabunu artık kalıba dökebiliriz. Sabunu dökeceğim kalıp sıradan basit bir milyoncularda, bin bir çeşitçilerde bulabileceğiniz basit, şöyle gösteriyorum. Sağdan soldan genişleyebilen kaplar. Az önce karıştırdığım sabunu kabıma boşaltacağım. Şu şekilde. Göz kararı, sabunun kalınlığını ne kadar istiyorsam o kadar döküyorum. Ben komple hepsini dökeceğim bunun. Yaklaşık olarak yirmi dört saat bu kalıpta bekleyecek. Bekledikten sonra yirmi dört saat sonra ben gene gelip gelip kontrol edeceğim. yirmi dört saat sonra kesime hazır olacak. Ben bunun üzerine hiçbir şey örtmeyeceğim. Hiçbir şey sıkmayacağım. Ee, bazı izlediğim sabun yapımı videolarında bunun üzerine e, kolonyadır, alkoldür bu gibi şeyler sıkıyorlar. Ben hiçbir şey sıkmıyorum. Üzerine de hiçbir şey örtmüyorum. Sadece e, ışık almayan gölge bir yerde bunu böyle bırakacağım. Üstü açık bir şekilde yirmi dört saat böyle bekleyecek.
Sabunumuz şu anda kesimi hazır. Şöyle bastırdığım zaman hafif bir böyle macunsu bir kıvam geliyor elime, hissediyorum onu. Normalde yirmi dört saatte kuruması gerekiyordu fakat ben Muğla Datça'da yaşadığım için burada halen havalar çok sıcak. Havaların sıcak olmasından ötürü sabunu yirmi dört saat değil on iki saatte kurudu. Eğer bu sabunu kışın yapmış olsaydım yirmi dört saatten önce kurumasına imkan yoktu. Şimdi kesime geçiyoruz. Kesim için bunu kalıptan çıkartmamız gerekiyor. Öncelikle sağını solunu bu şekilde açıyorum. Ters çeviriyorum. Yağlı fırın kağıdımızın üstüne serdik. Şöyle tepesinden bastırdığım zaman böyle kalıptan kolay bir şekilde çıkıyor. Zamanında bu sabun işinden ben, e, çok iyi paralar kazandım. Çünkü evimde seri bir şekilde üretip internet üzerinden satıyordum. O yüzden kendime böyle bir aparat, a, yaptırmıştım. Nalbur'dan aldığım bir spatula sanıyorum bu. Spatulanın şu uçlarını, e, bileyicide bir güzel keskinleştirdim. Ucu şu anda bıçak kadar keskindir. Bu benim sabun kesme aletimdi. Şimdi ben göz kararı kalıpları nasıl istiyorsam bakın kaymak gibi kayıyor, gördünüz mü? Şu anda tam kesim aşamasında. Eğer bu sabunu biraz daha bekletseydim, biraz daha fazla kurusaydı kesemezdim. Keserken zorlanırdım. Böyle kaymak gibi kaymazdı. Şimdi sabunumuz hazır. Fakat henüz kullanıma hazır değil. İçine kostik koyduğum için hala bu sabunun pH dengesi yerine gelmedi. Şu anda bu şekilde kullanırsanız hala elimizi kolumuzu yakabilir. Ben bunu benim bahçem olduğu için, bahçemde çok güneş alan bir bahçe. Bunu bu şekilde şimdi şöyle yapıyorum. Bu kalıbının içine koyuyorum geri kalıp halinde. Bu şekilde yerleştiriyorum. Gelişi güzel. Şu anda sert. Yani sert dediğim sıktığım zaman tekrar macun olacak kıvamda. Bakın şöyle yakından göstereyim. Şimdi gördünüz mü? Macun kıvamında fakat sert. Bu yaklaşık olarak üç hafta kadar güneşte bekleyecek. üç hafta boyunca bu sabun kendi kendine tamamıyla bir sabunlaşma olayını gerçekleştirecek. Tam olarak üç hafta boyunca güneşte beklerken sabun oluşumu da bu üç hafta içinde gerçekleşecektir. üç hafta sonra kullanıma tamamıyla uygun olacaktır. Şu anda gördüğünüz beyaz ev yapımı mis gibi doğal, en doğalından sabun.